Ne oluyor burada?
Arkadaşlar inşallah sizinkileri de ödeyebilir.
Aa, vergi ağacı kızan kaymakam. Devletimizin vergi icadı. Vergisini ödemeyen bu ağaca bindirili, ödeyen indirili.
Ya ödeyemeyen?
O indirilmiyor, düşürülü. Ülen ölür, ülmeyen tekrar çıkarılı.
Nasıl olur böyle bir şey Ramiz Efendi?
Olu işte kızan kaymakam, görürsün. Abdülhamit Han Hazretlerine Allah başımızdan eksik etmesin. Bizden de uzak tutsun. Kaymakam! Kızan kaymakam nereye?
Buranın komutanı sen misin?
Evet benim. Kıpırdama. Durun be! Durun, ateş etmeyin! Yeni kaymakamdır o!
Kaymakam mı? Söyle ağaçtaki herkese insinler.
Söyleyeceğim kaymakamım. Vergi affı çıktı! Vergi affı çıktı! Ereceksiniz aşağı! Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam! Evet, evet. Söyledim kaymakamım.
Sen de hükümet konağına git Ramiz Efendi. Bu ayıbı bilen ne kadar adam varsa söyle, hepsini burada bekliyorum.
Baş üstüne kaymakamım.